Tamam, yeşil yıkama konusuna şöyle hızlıca bir bakalım. Şimdi kaynaklarımız yeşil yıkamayı inceliyor. Hani şu şirketlerin ürünlerini ya da yaptıklarını gerçekte olduğundan çok daha çevreci gösterme taktiği var ya, işte o. Neden önemli peki? Çünkü bu durum hepimizin iyi niyetini kullanıyor, bizi yanıltıyor ve asıl çevresel sorunları gölgede bırakıyor. Şimdi bilmeniz gereken kilit noktalar şunlar. Birincisi, şunu bilmek lazım. Yeşil yıkamanın asıl amacı kar. Yani sizin çevreye duyarlı olma isteğini kullanarak pek de öyle olmayan şeyleri yeşil, doğal falan diye satıyorlar. Bu hem sizi yanıltıyor hem de gerçekten iyi işler yapanları zor durumda bırakıyor. İkinci nokta, şirketlerin kullandığı aldatıcı yöntemler. Neler mi var? Mesela ürünün küçücük bir faydasını öne çıkarıp büyük zararları görmezden geliyorlar. Ya da iddiaları için hiçbir kanıt sunmuyorlar. Bazen de tamamen doğal gibi ne anlama geldiği belirsiz laflar ediyorlar. Hatta sahte çevre etiketleri bile uydurabiliyorlar. Dikkatli olmak lazım. Son olarak, peki biz ne yapabiliriz? En önemlisi sorgulamak. Süslü laflara aldanmayın. Güvenilir bağımsız sertifikaları arayın. Mesela organik, fair trade gibi. Ve bunların gerçek olup olmadığını kontrol edin. Şirketin sadece ürününe değil, geneline bakın. Ne kadar şeffaflar. Kanıt isteyin, çekinmeyin. Kısacası yeşil yıkamaya kanmamak için bilinçli olmak, iddiaları sorgulamak ve kanıt peşinde koşmak gerekiyor.